Bugün yirmi üç Nisan Salı. Avlama geldim. Hava üç, zaman zaman dört. Balık için ideal aslında. İki tane sırtı kamışımla sırtı çekiyorum. Bu avlak geçen yıllarda çok güzel levrekler, kopanlar aldığım güzel bir avlak. Ama bu yıl siftah yapamadım. Gerçi bu yılda çok çok fazla geldim denemez ama bakalım bugün bulabilecek miyim? İnşallah bulurum. Hava, ortam, her şey güzel ama hadi rast gelsin.